Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Ada Masal dizisinden yepyeni fotoğrafları sizler için getirdik. 3. bölüm kamera arkasından çekilen çok güzel, muhteşem fotoğrafları sizler için hazırladık ve sizlere sunuyoruz. Bizi takipte kalın. Biz de sizler için yepyeni Ada Masal dizisinden fotoğrafları, kamera arkası videoları hazırlayacağız. Herkes yeni bölümü heyecanla bekliyor. Artık yeni bölüme son 3 gün kaldı.